Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Değerli dostlar, bugün bir adet sahte Stihl testere geldi. Müşteri motoru alacağını ve orijinal olup olmadığını bana sormak için geldi. Bundan dolayı sizlere bilgilendirmek amacıyla bir video çekmek de istedim. Bunun gibi birçok, tabii ki kış sezonu yaklaştığı için testereler artık piyasaya çıkıyor, kullanım ihtiyaçları duyuluyor. Bu gibi tuzaklara düşmemeniz için sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu konuda birçok videom var. Karşılaştırma videolarım var. İşte orijinali, sahtesi, işte sahte Stihl, orijinal Stihl yan yana getirip mümkün oldukça sizlere aralarındaki farkı, işte nereden orijinal olup olmadığını anlamanız için birçok bilgiler veriyorum. Videonun açıklama kısmına da bu karşılaştırma videolarımı, bilgilendirici videolarımı da bırakacağım. Oradan da izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi motor hakkında çok bilgisi olmayan insanlar bunu nereden anlayabilir? Açıkçası bunu anlatmak istiyorum size. Şimdi bu tarz satıcıların genel olarak uydurmuş olduğu ortak bir hikayeler var. Çünkü biz buraya bana bu tarz motorları getirdiğinde müşteri işte bana böyle böyle dedi, ben motor aldım. İşte diğeri geliyor bana da böyle dedi, ben böyle aldım. İşte başkası geliyor ona da, yani hep ortak hikayeler. Birisi size bu hikayelerle geliyorsa anlayın ki size sahte bir motor satacaktır. Bunu yani ortak kullandıkları hikayeler, hep duyduğumuz hikayelerden sizlere bahsedeceğim. Genelde hepsinin söylediği işte ben bunu gümrükten aldım. Çok uygun fiyata. İşte elimden çıkartmak istiyorum. Öyle bir aldım arkadaşımdan. Fakat kullanmıyorum. Bu bölgede de çok satılıyormuş gibi. Yani bu bölgede çok kullanılıyormuş. Yolumun üzerine denk geldi. İşte var mı tanıdınız falan filan derken zaten karşıdaki hemen diyor ki işte ucuz olacağını az çok piyasayı da bilip ben alayım gibi hemen oltaya geliyorlar. Kusura bakmasınlar. Gelen kişi kendinin yabancı olduğunu, uzak yoldan geldiğini, yol üzeri buraya uğradığını söylüyorsa ve giyinimi, diksiyonu düzgünse, bindiği arabada iyiyse bir sefer anlayın sizlere sahte bir motor satacak. Çünkü görsel olarak kendinin insanı kandıracakmış gibi bir durumunun olmadığını karşıdaki kişiye empoze edebilmek için, karşı kişiye yansıtabilmek için Kaliteli giyinir, kaliteli konuşur, iyi bir arabası olur. Çünkü aynı şekilde geçtiğimiz sezon bir tanıdığım yakalandı bu duruma. Kendisi de anlattı. Hiç o tarz bir insanın yalan konuşacağına inanmazdım. Altındaki arabaya bak, konuşmasını, giyinmesine bak, beni kandırdı gibi söylediğinden bunu size söylüyorum. Şimdi böyle biri geldi, dışarıdan geldi. Gümrük lafı geçiyorsa bir sefer uzak durun, bu bir. İkincisi, ben dedeme aldım motoru. İşte yaşlı, kullanamıyor. Daha küçük bir şey alacağım. Bunu elden çıkarıp onu küçük bir şey almak istiyorum diyenler oluyor. Bunlara da kanmayın. Bunlar da yalan arkadaşlar. Sizlere farklı evraklar gösterebilir. İşte bir A4 kağıdına işte çıktı alır. İşte Stihl yazısı, işte Husqvarna yazısı, damgası, işte vergi ücreti. Bak vergide şu kadar para ödedim. İşte 4000 lira, 6000 lira gibi ama ben motoru 1000 liraya satıyorum gibi yalanlarla karşınıza çıkabilir. Bunlara da inanmayın. İşte en çok kullandıkları ortak yalanlardan birisi de ben bunu alacak karşılığına aldım. Birinin bana borcu vardı. Borcunu veremedi. Motorunu aldım ya da bana motorunu verdi. Bunu elden çıkartmak istiyorum. İşte çok ucuz fiyata vereceğim. İşte normalde ben baktım internette şu fiyatlar, bu fiyatlar. İşte faturası da var, bilmem neyi var gibi yalanlarla da size gelebilir. Çok kullandıkları bir yalan. İşte dediğim genel olarak ortak olarak kullandıkları yalanlar bunlar. İşte veresi üzerine aldım. İşte kullanamıyorum. Elden çıkartmak istiyorum. İşte dedeme aldım. İşte amcama aldım. Yaşlı, kullanamıyor, çalıştıramıyor. İşte elden çıkartacağım gibi ortak yalanları bunlar arkadaşlar. Çok sık rastladığımız yalanları. Bir de motoru eğer baktığınızda streç filme sarılı ise genelde %99'u bu şekilde arkadaşlar. Streç filme sarılı. Palası, zinciri yanında işte kağıtları falan hepsini böyle beyaz şeffaf streçe sararlar. Gelen motorların bana orijinal olup olmadığını göstermek için gelen motorun %90'ı eğer açmadıysalar streçe sarılı olarak gelir. Bunları kesinlikle almayın. Çok ucuza yapılan motorlar. Peki bunlar ülkemize nasıl geliyor dersiniz. Hani Stihl'in hiç mi denetlemesi yok gibi. Bu motorlar benim bildiğim üzere etiketsiz olarak ülkemize geliyor. Etiketlerini buralarda yaptırıyorlar. İşte bazı insanlara işte orijinal olup olmadığını anlamamaları için bazı yerlerin orijinal yazıları, işte kabartma yazıları. Bunlar çok basit artık. Teknolojimiz ilerledi. Bunları yapabiliyorlar. Ve üzerlerinde büyük büyük orijinal yazılar yazar. Orijinal diye işte Almanya üretim yerleri gibi insanların Almanya'ya dair işte üretim yerlerine dair işte Köln gibi işte Almanya'nın şehirlerinin isimleri olur. Yani insanları kandırılacak her şey yapıyorlar.
Peki iş görürler mi? Şansınız arkadaşlar. Görenler var, piyasada çalışıyorlar ama o paraları etmezler. Sizlere tavsiyem biraz daha üzerlerine katıp bu motorların daha iyilerini almanız. İşte 1000 lira falan kesinlikle vermeyin bu fiyatlara. Zaten mesela ilk zamanlar çok geliyordu. İşte 1500, ben bu motoru 500'e aldım usta. İyi abi, iyi almışsın. Adam 1500 fiyat çekti, 500'e aldım. 300'e alanlar bile oluyordu. 200'e alanlar bile oluyordu zamanında. Şimdi bu motorları aldığınızda başınıza neler gelir? Peki çalışmaz mı ustam? Şimdi bir pala zincir alıyorum 200-300 lira. Motor 500 lira veya 700 lira. Bir motor alırım daha iyi gibi düşüncelere kapılmayın. İlk zaten sizlerin yaşayacağı arızalar pala, zincir, zincir dişlisi, starter kapağı, işte pala kapağı. Bunlar çok adi olduğu için bunları daha iyileriyle değiştirmek zorunda kalırsınız. Motor çalışsa dahi buralardan arıza göreceksiniz. Özellikle zincir dişlisi, zinciri ve palası, kılavuzu. Şimdi 500'e aldığı diye düşünseniz motorları, 300'de oralara masraf yapsanız ya daha da artı masraflar zamanla olacağı için siz daha bir sene iki sene kullanmadan, kullanım sıklığınıza da bağlı tabii, 1000 liraya motor gelecektir. Daha iyi motorlar piyasada var, yok değil. Araştırmanız lazım. Motorlu testere grubunda bu tür cambazlıklar çok oluyor. Bunlara aldanmayın. Mesela Guardino'nun testereleri var. Uygun fiyatlıdır. İthal firması getirtir. Güzeldir. Bu tarz motorlar vardır. Bunlar için de küçük bir video hazırlayabilirim. İşte uygun fiyata alabileceğiniz iyi testereler diye sizlere bir yardımcı niteliğinde bu konuda yardımcı olabilirim. Dediğim gibi birisi geliyorsa size yol üzere ben bunu işte şuradan aldım, gümrükten geldi, işte dedeme aldım, alacak karşılığını aldım. İnternet ortamında da bu şekilde satıyorlar. Aldanmayın arkadaşlar. Şüpheniz var ise bir ustaya danışın. Bana Instagram adresimden fotoğraflarını da atabilirsiniz. Facebook adresimden de ulaşabilirsiniz. Mümkün oldukça bakmaya çalışıyorum. Bazılarına geç cevap verme gibi durumlarım oluyor. İşte yoğunluktan ötürü. Bu konuda sizlere yardımcı olurum. İnternetten Stihl alacaksınız. Stihl'in ana merkezine mail atabilirsiniz. İşte fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Seri numaralarını sordurabilirsiniz. Aynı şekilde Husqvarna'nın da o şekilde. Bu şekilde kendiniz orijinal olmadığını ayırt edebilirsiniz. Yani tutup da piyasada 6-7 bin lira olan bir motoru kimse zaten mantık işi değil 1000 liraya 1500 liraya vermesi.
Bir de birbirleriyle birebir benzeyen, aynı parçaları kullanan, rengi de dahil hemen hemen aynı olan, biz usta olarak zor ayırdığımız modeller de mevcut. Bunlar da internet üzerinden satılıyor. Bunların da küçük püf noktaları var. İşte yazı karakterleri bunları çok fark ettiriyor. Orijinalle sahtelerin yazı karakterleri birbirini tutmuyor. İşte yazı renkleri, motorun renkleri biraz daha tutarsız olabiliyor. Bizim gözümüz aşina olduğu için biz hemen anlayabiliyoruz. Çünkü çok elimizden geçti. Çok haşır neşiriz bu işle. Ama sizler biraz bunları zor anlayabilirsiniz. Yazı karakterlerinden en çok kendini oradan ayırt ettirebiliyor. O motor üreticisinin ana web sitesinden orijinaliyle karşılaştırıp yazıları karşılaştırmanız gerekiyor. Oralardan bakabilirsiniz. Bununla ilgili de videolarım var. Video açıklama kısmına bunları bırakacağım. Sizler kazıklanmayın arkadaşlar. Yani ederi neyse o. Çünkü bazı insanlara 1500 gibi fiyatlara da satıyorlar. 300-500 liralık motor bunlar. İnanın Çin malının en adi versiyonlarıdır. Çalışanları var. Şimdi bana diyecekler abi ben aldım çalışıyor. Sen öyle diyorsun ama 300 aldım ben hala çatır çatır çalışıyor. Şansına çalışmaz demiyorum. Hiç çalışmaz demiyorum. Şansınıza. Krankları yamulanlar var arkadaşlar. Videolarımda da var. Krankları yamulursa zaten motor hepten hurda olur. Ne zaman sizlere açıkçası ne arıza yapacağı belli olmaz. Bilindik markalar almanız daha mantıklı olur. Bazı şeylerin ucuzları alınabilir ama testere grubunda, tırpan grubunda bu işlerde ucuza kaçmak doğru olmaz. Sizlere bu konuda bir uyarıcı bir video çekmek istedim. Bu tarz gelen insanların ortak yalanları bunlar. Bunlara aldanmamanızda fayda var. Yani daha sonra cebinizden daha çok paralar çıkabilir. Sizleri zor durumda bırakabilir. Söyleyecek olduklarım şimdilik bunlar arkadaşlar. Video açıklama kısmına bırakacağım. Oradan karşılaştırma videolarımı izleyebilirsiniz. Umarım faydalı olur. Bu tür tuzaklara düşmeyin. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.